Dün Instagram hikayelerinde bir soru sormuştum. İyi hissetmek mi, iyi yaşamak mı diye. Çoğunluk iyi hissetmek dedi. Ne anladığınız sorudan iyi hissetmekle iyi yaşamanın arasındaki fark nedir? Bundan bahsedebilir misiniz bana? Niye çoğunluk iyi hissetmek dedi? Yaşamımızı iyileştirirsek zaten iyi hissetmez miyiz? Ya da iyi hissetmediğimiz anların olması gerekir mi illaki? Ne anladınız? İyi yaşamaktan ne anladınız? Hani iyi yaşamak diyorsunuz. İyi yaşamaktan kastınız ne? Ne demek iyi yaşamak? Bu malla, mülkle, parayla mı alakalı? Hayattan keyif alarak yaşamakla mı alakalı? Yoksa iyi yaşam şöyle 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 olur ve benim o şartlara ulaşmam lazımla mı alakalı? Bunları soracağım. Bugün ben hiç iyi hissetmiyorum. Böyle olunca da iyi yaşamak olmuyor. İyi hissetmekle iyi yaşamak bağlı diyorsunuz. Aynı şey diyorsunuz hatta. İyi hissetmeseniz de yaşamınızın bir kalite olarak iyi olduğunu düşündüğünüz bir zaman olmadı mı mesela? Açıkçası şöyle. Ben şunu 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 yapmak istiyorum diyen birisi var. Önümüzde örnek. Onu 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 yapmak için şu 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 yollardan geçmek zorundasın. Ve bu geçeceğin yollar da sana acı verecek diyorum. Hani biz içimizden geleni yapmalıydık. Ben niye bana acı verecek şeyi o an seçeyim cevabını alabiliyorum. Dolayısıyla hedeflediğimiz bir yer varsa ona gitmek için iyi hissetmekten zaman zaman vazgeçmek gerekiyor mu? Bunu sorgulamaya başladım. Ya da içgüdüler üzerineydi dünkü konumuzda. Bunların hepsi yine bağlantılı birbirine. Nefes aldığımız sürece her şeyi yaşıyorum zaten, istesem de istemesem de. İnsan şunu karıştırıyor. Dış dünya ve iç dünya. Dış dünyanın bize bir şeyler yaptığını, bize bir şeyler dayattığına inanıyoruz. Dolayısıyla biz diyoruz ki bu bizim başımıza geliyor. Fakat asıl olan şey dış dünyada bir şeyler olur, bir olaylar olur ve biz onlara içimizde bir anlam yükleriz. Ve bu yüklediğimiz anlam hoşumuza giderse iyi hissederiz. Yok, bu yüklediğimiz anlam hoşumuza gitmezse kötü hissederiz. Ama bizim şunu ayırmamız lazım. Aslında olan olaylar bizim için çok anlam ifade etmiyor. Yani şöyle, hayatın yüzde doksanı, yüzde doksan beşi sizden tamamen bağımsız gelişiyor. Siz o hayatın içindesiniz ve ne hissetmek isterseniz, yaşadığınız olaylara ne anlam vermek isterseniz o anlamı verebilirsiniz. Bu birazcık ayırma meselesi. Bu sınırı çekin. Bir şey yaşadığınız zaman bu bana ne hissettirmeliden önce ben ne hissetmek istiyorumu sorabilirsiniz bence. Olaylar bizim çevremizde gelişiyor ve zihnimizde anlam kazanıyor. Özet olarak böyle. Dün Instagram hikayelerinde bir soru sormuştum. İyi hissetmek mi, iyi yaşamak mı diye. İyi hissetmek bence hem ruhsal hem fiziksel bir durum. Bunların ikisi olursa biz de zaten iyi yaşarız. Peki bunların ikisi de olursa iyi yaşarız. Şöyle, evlisiniz. Sizin için iyi bir ilişkiniz var. Doğru mu yanlış o kısmına karışmıyorum. Çünkü biliyorsunuz bu yayınlarda söylediğim şeyler genellikle katılımcıya yönelik değildir. Genel konuşuyorum. Bir ilişki var elimizde, bir evlilik var. İyi bir evlilik. Fakat bu evliliğin içinde sizi iyi hissettirmeyen anlar olmuyor mu? O zaman ben evlilik üzerine düşünen birine şunu diyebilirim. İyi bir evlilik mi istiyorsun? Yoksa tamamen iyi hissetmek mi? Diyemez miyim? Çünkü evliliğin içinde zaman zaman genel itibariyle iyi de olsa kötü anlar olacak.
Bu olmak yani normal zaten bunun olması. Fakat iyi hissetmek tam olarak aynı şey değil. İyi bir ilişkinin bazı kuralları vardır. Ve o ilişkinin iyi olması için sizin bazı fedakarlıklar yapmanız lazım. Karşı tarafın da yapması lazım. O ayrı konu. Ama sizin bazı fedakarlıklar yapmanız lazım. Dolayısıyla tamamen gönlünüzden geçeni, içinizden geçeni yapamayacaksınız o ilişkinin iyi gitmesi için. Buradaki sorduğum sorudaki ayrım bu. İyi bir ilişki mi istiyorsunuz, mutlu olmak mı istiyorsunuz? İyi hissetmek tabii ki dünyanın tüm zenginliği sizin olsa ne çıkar ki? Kendini iyi hissetmekten sonra mutlu olmak, iyi hissetmek. Mutlu olmak, iyi hissetmek zihinsel süreçlerin doğru uygulanmasıyla gerçekleşebilir. Ruhsal, bedensel ve zihinsel, bu üçü. Bunları evet bir düzeye getirebilirseniz, hepsinde sağlıklıysanız o zaman iyi hissedersiniz. Doğru söylüyorsunuz. Ve param olsa da olmasa da diyorsunuz. Dünyanın tüm zenginliği dediğiniz o. Ben bunlara sahipsem, ruhsal, bedensel ve zihinsel olarak sağlıklıysam bu benim için yeterli diyorsunuz. Peki o zaman o an ne hissediyorsanız hep onu yaşayın. Asla plan yapmayın ve insanların düşüncelerinden etkilenmeyin. Bu bana bunu mu yapar, bu bana böyle mi der, bu bana şöyle mi der. Siz iyiliği iyi olduğunuz için yapın. Sevgiyi sevdiğiniz için sevin. Siz sevdiğiniz için sevin ne demek? Onu, şunu söyleyeyim. Ee, ilişkilerde yine hep ilişkilerden örnek veriyorum. Çünkü en güncel örnek ve en sık aldığım sorular bu konu olduğu için bütün örnekler kafamda bu konuya bir şekilde bağlanıyor. Aşık oluyoruz ya, seviyoruz birisini. Diyoruz ki aşık oldum. Ben aşık oldum. Aşk hissediyorum. İçimde aşk hissediyorum. Sonra eğer dışarıdaki kişi aynı tepkiyi vermezse size, siz bu aşk duygusunu acıya dönüştürüyorsunuz. Oysa aşk duygusu hala sizin içinizde. Siz hala o hisleri taşıyabilirsiniz. Bu karşı tarafın karşılık verip vermemesiyle alakalı değil. Karşı tarafta biri olup olmamasıyla bile alakalı değil. Birazcık ilk duyuşta saçma gelebilir ama aşk kişiden yayılır. Aşk bir kişiye bağlı değildir. Bir insana bağlı değildir. Siz aşk haline gel- gelirsiniz. Onu demek istiyorum. Madem öyle, tamam, siz aşkınızı yaşayın, iyi hissetmek için ne gerekiyorsa onları yapın ve hayatta hiçbir plana sadık kalmayın. Plana sadık kalmayın ya da bir hedef koyup o tarafa ilerlemeyin. Çünkü yüzde yüz iyi hissetmek yüzde yüz anda kalmayı içerir bence. Öyle değil mi? Bugün neden iyi hissetmiyorum? Bugün neden iyi hissetmiyorsunuz? Bugün iyi hissetmeniz için ne olması gerekiyor? Ne olursa kendinizi iyi hissedersiniz. Ne bekliyorsunuz iyi hissetmek için? Bilişsel çarpıtmalar dediğimiz şeyler var. Bilişsel çarpıtma bizim oluşan olaylara verdiğimiz anlamlarla alakalı. Bunları birazcık belki girebiliriz bir sonraki günde. Neden iyi hissedilmiyor? İnsanın kafasından hangi düşünceler geçiyor da iyi hissetmiyorlar? Ama bugün daha tartışmak istediğim konu bu ayrım. Duygularınızı yönetebilirsiniz. Bu düz ve net bir şekilde böyle. Duygular yönetilebilir. Vallahi çok para olsun, hatta zenginlik olsun. Oh, her zaman tatlı olsun. Peki. Bunun için eğer böyle istiyorsanız bunun için bazen dönemlik iyi hissetmemeye hazır olmanız lazım. Ya da içinizden gelen bir şeyi yapmamanız lazım. Kendinizi işinize, projenize ya da işte nereden para kazanıyorsanız zenginlik nereden gelecekse o tarafa yöneltmeniz lazım sanki. Öyle değil mi? Yani motivasyon konusunda da buna dokunulabilir. Sizin için hayatın anlamının ne olduğu da buna dokunabilir. Veya işte içgüdülerle ilgili dün yaşadığımız o karmaşıklık da bu sorularla açıklanabilir. Buğra Bey, ben bu yayınları izleyeli hayatımda birçok farkındalıklara vardım. Hayatımdaki değişiklikleri görüyorum ve size teşekkür ediyorum.
Eyvallah, eyvallah. Bu mesaja bayılıyorum. Çok teşekkür ederim. Buradaki şu an muhtemelen şu yayını izleyen herkesi çok seviyorum. Muhtemelen hepimiz tanıyoruz birbirimizi az çok artık. Fikirlerimizi biliyoruz birbirimizin ve ben hepinizi çok seviyorum. İyi ki buradasınız. Sizin için de ufacık da olsa bir katkım oluyorsa çok mutluyum.